اجلدوا يا رب.
İlahiyat. Namaz kılacak, namaz kılacak. Hoca kefisini taktı, namaz kılacak.
خطه لا يتقدم خطه. شدوا يا عادل شدوا. ارحب يا number 1، ارحب يا number 1. ياسر يا ياسر. خطه لا يظل متقدم. يا الله على أسد، يا الله على أسد.
Oğlum bu ne yapıyor arkadaşlar?
Abi two جولة.
Diyor tek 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 cevla. Tek bir tane one.
1.
One yes of course. Arkadaşlar bir geldiniz yayınımıza teşekkür ederiz.
yes, of
Sağ olun efendim. Arkadaşlar nasılsınız iyisin? Talak yine namaz kılıyor. Arkadaşlar mesaj.
واتركوني فيها بجمعهم الأفكار وضمها جسمي ما يستريح حالي يشطرني لحالي ما يخليني بحالي.
Memoli İzmir'de bir tane cahşi geldi. Memoli İzmir teşekkür ederim abi benim. Sağ olasın bir tane. Üç kişi. Teşekkür ederim. Memoli İzmir teşekkür ederim abi benim. Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın.
ربعي يا ربعي شدوا شدوا لا يبرد. تضغيط تضغيط.
Bayramı Kılıç'a teşekkür ederim. Sağ olasın. Vedat Kılıç sağ olasın. Baran Yaman teşekkür ederim abi benim.
وتجي دق ضروسك.
Abi vıcı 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 abi vıcı vıcı vıcı.
قلت القرطة اللي يقلع عينك.
قلت القرطة تهليك لا على على قولو قولو قولو.
قولو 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 قولو.
قولو قولو. أبو أبو تك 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 تك.
هبلة هبلة هبلة. شنو أقول انت قملة؟ بيت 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 سن بيت.
Sen bit.
بيت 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 قملة.
Ya gamla gamla bit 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 gamla gamla.
المجهود لو من حر مالي صعب نرضي الناس لكن حرب فدوة.
الموالي ما يفرح لابن عمه ما هو مشتال همه، من لبس ثوب المثالية وهو ما هو مثالي، لا اقتنع يرميه ولا ينسى.
يا حيف والله خطهم متقدم يا حيف. وتجيع ولما
Video mala amma la amma la kulu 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 kulu.
الرفيق تلومسه والخصيم تزود إن ربي خالق القلب عشان المعالي، كل علم طيب وناموس في دربه يلم.
Arkaya çabuk şunu yenelim gidelim. Abu Talha. Bunun sesini kapatayım. Bunun sesi niye geliyor şu an? Bunun sesi niye geliyor? Senin sesin niye geliyor?
يا والله فاز علينا يا الله، فاز علينا.
Bana küfür. Yok yok yok. Küfür etme.
أسد والله أسد.
Abu Talha. Sen küfür.
كفر yok عيب يا
Küfür yok. Ayıp ayıp. Küfür yok. Ayıp. Yes.
عيب يا كفر yok kardeşim.
Ay kardeş küfür yok. Abu Talha no küfür. Ben inanmıyorum Abu Talha küfür.
أبو طلال çok yalan والله انت.
Sen çok yalan vallahi Abu.
جيعوا لما
Abu Mutarina.
اضربوا انت.
Memoli abi de bir tane. Memoli abi teşekkür ederim abi benim. Sağ olasın. Memoli abi benim.
44,000.
Abu.
باي قرداش.
<laughs> Yala ceza.
تكرار.
Ceza yala ceza. Ceza yala.
Yok عيب يا
Ya yala ceza yala.
Ceza yok.
Yala. Abu. Yala ceza yala.
تكرار تكرار.
Yok. One go. Yala ceza.
تكرار بدي انزل بوجهك 200,000.
Tekrar tekrar 200 bin gelecek.
تكرار.
Yala ceza yala. Ceza yala.
يلا تكرار.
No, okay. Ceza sonra.
إيه.
بعد الجزاء يقول لك.
لا قول له ما اتفقنا على جزاء.
Yok,
Önce ceza sonra. Yala.
Biz ceza anlaşmadık ki zaten.
عيب يا
He tamam o zaman ben gittim.
Tamam.
Ben yok.
Ben yok, sen yok ceza. Abu.
Ayarlarıyla oynayacağız.
Arkadaşlar hepiniz gelin. Var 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 var. Ligir ligir. Mücahit o teşekkür ederim Mücahit. Sağ olasın. Arkadaşlar hepiniz biri demiş ki yorum at. Efendim?
Ben gitti عيب يا
Tamam yala ceza. Yala ceza o zaman yala.
جزاء yok. حيلة.
Yes ceza yala.
Yok جزاء.
Yala ceza yala.
قول له ما اتفقنا على جزاء.
قلت له يا أخي جزاء biz anlaşmadık ki ceza.
قول له ليش
E tamam o zaman ben gittim görüşürüz.
Yok yok bir
Bu ne? Bir dur ya. Zaten ortalık karışık karışık benim. Ne istek atıp duruyorsun? Sen niye istek atıp duruyorsun? Ben ayarlarımla oynuyorsun. Oh be ya. Ya birini alacaktım, ne güzel olacaktı ya. Biri var ya çok komik. Bakayım gel. Hani sen... Oh. Oh. Hayatım.
Ay.
Allah'ım ne kadar güzelsin sen. O alnına bak, namaz kılını. O nasıl alındır ya? Kocaman ya. Cezalı PK. Ha, ceza yapacaksın, ceza.
Cezanın karşılığı nasıl olacak?
Sana yayından sonra çıplak fotoğraf atarım Nude.
Memelerini de görecek miyim?
Evet.
Tamam, hoşuma gitti, kabul.
Tamam. Şimdi arkadaşlar kendi aranızda ceza seçin, siz seçin. Ben karışmıyorum. Siz kendi aranızda ceza seçin. Beni ilgilendirmiyor. Siz kendi aranızda ceza seçin.
Arkadaşlar, Erkan çok tatlı değil mi?
Sağ olasın canım benim. Bana burada bile şeyler söyleme.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Tayfun teşekkür ederim.
Tayfun o yanlış yere atıyorsun Tayfun.
Gülüşe bak.
Artık kapılarımız kanulu Tayfun. Buraya gel Tayfun. Arkadaşlar çabuk ceza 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 ceza.
Arkadaşlar ben kazanırsam bana memelerini atacakmış Erkan. Hadi kazanalım.
Reza 49 teşekkür ederim, sağ olasın. Arkadaşlar Ben kazanırsam çok güzel şeyler olabilir.
Teşekkürler.
Buradan Barzani dinle de selamlarımı yolluyorum.
Allah'ım, şu yanaklara bak, nasıl parlıyor.
Barzan seni öpüyorum. Efendim?
Çok tatlı parlıyor yanakları.
Neylere bak. O alan bak, nasıl parlıyor daha ayağa kalkmadı. Ha yanak. Yanak tamam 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 tamam. Ben dedim Allah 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 dedim, ne alaka dedim ya.
Peki,
Başım geldi teşekkür ederim arkadaşlar. Üçüncü aynı anda parmak basıyoruz. Affetme tamam mı bak. Nursel'i parçalayalım, parmak basalım, parmak basalım, parçalayalım, yok edelim.
Arkadaşlar parmağı Erkan'a basıyorsunuz. Zevkini de ben yaşıyorum.
Tamam arkadaşlar, benim tarafımda bana parmak basabilirsiniz. Sıkıntı yok. Benim tarafımda ona da parmak. Bay Zengo hoş gelmişsin Bay Zengo. Sana da sen teşekkür ederim. Sağ olasın. Bay Zengo teşekkür ederim abi benim. Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın.
Serkan teşekkürler.
Şimdi Nursel'cim.
Sen bugün bir farklı yakışıklı olmuşsun. Benim için mi oldun?
Yok valla benim her zamanki halim yani sabah uyandım yakışıklıyım.
Hayır, her zamanki halin değil.
Sevgel Botan, spazdıkım arabi.
Benimle yayın yapmak için teşekkürler aşkım.
Neyi bir daha?
<coughs> Niye doğruları söylemiyorsun insanlara?
Neyi? Doğrularını?
Yani benim için hazırlandığını, beni ne kadar sevdiğini.
Vallahi buna sen söylerken bile inanmadın. Ben bunu söylerken nasıl inansınlar? Allah seni ne yapmasın.
Ya sen... Serkan teşekkür ederim.
Bir de ben aslında burada senin için hazırlanmıyorum.
İrem teşekkürler. Erkan öyle mi?
Ben burada 12 bin kişi geliyor benim yayınıma.
Benim için hazırlanıyorsun.
12 bin kişi geliyor benim yayınıma. Ondan dolayı hazırlanmak zorunda kalıyorum ben. Anladın mı? Ondan dolayı. Bir de güzel karılar da geliyor. Onları tabii es geçmemek lazım. Arkadaşlar şu nude yazanları bir susturun. Ne nudesi ya? Herkes yazmış abi nude nude nude. Ne nudesi ya bu saatte ya?
Sen benim üzerime nasıl başka kızları yayına alırsın?
Ya başka kıza senin yerin ayrı bende. Mesela benim 10 tane manitam varsa sen üçüncüsün. Senin yerin ayrı.
Senin ağzının ortasına vururum.
Tövbe tövbe arkadaşlar bu Niye herkes yazıyor?
Ben senin üzerine kuma getiriyor muyum?
Sağ olasın yengeciğim hoş geldin. Ya benim üzerime kuma getir. Vallahi zoruma gitmez. Ben çok geniş bir adamım. Sıkıntı yok. Bu arada aldatmalı ilişki çok seviyorum ben. Gerçekten. Niye bilmiyorum ama aldatmalı ilişki.
Tamam, aldatmalı ilişki seviyorsan o zaman beni birinciye beni ikinciye, üçüncüye atamazsın.
Ben seni iki kişiyle aldatıyorum yani. Anladın mı?
Sağ ol ya, içimi rahatlattın şu an. Ben seni niye aldatmıyorum? Ben de aldatacağım.
Aldatabilirsin tabii ki de hiç sorun değil.
Tamam, bana memelerini at önce.
Ne atarsın?
Memelerini istiyorum.
Tövbe tövbe.
Serkan teşekkür ederim.
Juventus'ta bir tanesi bu araba geldi. Var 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 var. Vallahi seni affetmeyeceğiz. Var var kim geldi? Bak bak bak. Bak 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 ya. Kim gelmiş? Yengeciğim teşekkür ederim. Juventus abim gelmiş, hoş gelmiş. Var la var la var. Juventus abim gelmiş.
Gam elinden benim zülfü siyahım.
Juventus abi hoş geldin.
Yaralan gel hakkı
Boşa.
ağlatma beni.
Asker
Juventus abi hoş geldin.
Arkadaşlar daha
Teşekkür ederim abi benim. Sağ olasın cansın.
Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır.
Gelmez.
Ya Hızır.
Gelmez.
Juventus abi benim. Sağ olasın. Herkes yazsın Juventus gole kalp. Hadi ceza yap Nurseli. Hadi. Juventus gole kalp kral tacısı koy. Juventus abi benim hoş geldin. Çok mutlu oldum gerçekten seni aramızda görünce. Bayağı bir mutlu oldum.
Erkan bana kıyacak mısın ceza yaptırmaya gönlün el verecek mi?
Gerçekten. Her türlü, her türlü, her türlü, her türlü ben affetmem, affetmem, affetmem.
Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır.
Hiç yakıştıramadım.
Arkadaşlar ceza ne olsun sizce Nursel?
İlk göz ağrım ben senin.
O zaman arkadaşlar Juventus abi kaç gündür yoktu. Gelmesinin şerefisine alına Juventus yaz, Juventus yaz, Juventus yaz. Ama sen bir şey diyeyim mi? Sen alına bir sürü isim çıkar aslında lan. Wow, nasıl al? Daha sen Juventus şaka şaka şaka.
Senin burnunu kırarım.
Balık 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 balık.
Ağzını sikeyim ağzına.
Hadi yap hadi çabuk çabuk.
Al.
Terbiyesiz de işte fahş yapıyor. Hadi yaz Juventus yaz hadi. Hadi.
Yapma ya Erkan ya.
Juventus yap hadi.
Yapmıyorum. Özür dile.
Balık.
Ağzını sikeyim.
Juventus yap çabuk. Paşam 73 teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada Nursel'in tikisi var öyle deyince. Juventus yap gideceğiz hadi. Juventus yap hadi.
Özlem. Özlem.
Özlem çabuk.
Gel.
Özlem hadi ben ayarlarımla oynama.
Nasıl konuşuyorsun sen? Ne kadar ayıp.
Ya vallahi ayıptır ya öyle şeyler yapıyorsun ya.
Yayından sonra memelerini atacak mısın bana yoksa yazmayacağım.
Terbiyesizsin. Ben sana niye nudelerimi atayım? Ben seni yendim yendim. Sen beni yenseydin ben sana atardım.
Olsun, ben görmek istiyorum. Hoşuma gidiyor. Zevk alıyorum senin memelerinden.
Nurseli nasıl ne ya? Arkadaşlar yayından sonra Instagram'dan Nurseli'ye istediğiniz kadar fotoğraf atabilirsiniz.
Şey yazacak. Juventus.
Sıkıntı yok.
Hayır arkadaşlar, ben Hebele'nin memelerini istiyorum.
Serbest. Belkatiye belkatiye bemrade mait malde. Belkatiye belkatiye.
Ağzının amını da... Bak yapma işte.
Ben bir şey demedim. Vallahi nasıl ne bu Nurseli kendine gelmiyor Nurseli işte fahş istiyor benden ya. Arkadaşlar kaybeden nude atacağı için bir dakika dur.
Kırmamı da.
Şimdi kaybeden nude atacağı için Nurseli kaybetti otomatik olarak ne oluyor? Tabii ki de Juventus yazıyor. Juventus yazıyor. Kesinlikle ben öyle bir şey istemiyorum. Lütfen ama. Gel.
Öyle bir şey istemiyorsun.
Hugo Boss'tan bir tane arkadaşlar Hugo Boss'tan teşekkür ederim abi benim.
Tamam, ben istiyorum.
Hoş geldin yayınına şeref verdin Hugo abi benim. Çok sağ ol. Çok çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Sağ olasın.
Juventus.
Çok çok sağ olasın.
Teşekkür ederim yani bana bunu yazdın.
Hugo Boss abi benim. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Hugo Boss abim çok teşekkür ederim. Herkes yazsın Hugo Boss. Kral tacı koy yani. La. Hugo Boss da geldi. Bugün hoş geldi. Juventus abi de buradaydı. Hugo Boss da geldi. Hoş geldi. Yeminini mi bozdular? Vallahi ben de bilmiyorum.
Bana memelerini atacaksın yoksa WhatsApp'ını patlatırım.
Aa git git yeter ya ama ya. Ben şu an ne diyorum sen bana ne diyorsun?
Bana ne ya?
Tamam hadi görüşürüz. Kendine iyi bak sen annene söyleyeceğim. Vallahi seni annene söylerim ha.
Hadi görüşürüz canım benim.
Hayır.
KPFC bekle ben ikileri çağırayım. KPFC 1, KPFC 2, KPFC 3. Varala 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 gel. Hadi görüşürüz canım. Bereket çok çok sağ ol. Arkadaşlar kaç gündür niye yayın açmıyorum? Bu aralar çok kötü kaoslar var. Çok kötü kaoslar olduğu için uzak duruyorum. Kendimi uzaktan izliyorum. Çünkü biliyorsunuz ki her lafımın altında bir şeyler aradıkları için pek bir şey konuşamıyorum. Ondan dolayı dedim bu kaoslar bir bitsin. Bu kaoslar dedim bir bitsin. Dedim sonra dedim sıkıntı yok dedim yani. Ama kaosların bitmesini bekliyoruz biz de. Eğer ki siz de kabul ediyorsanız o yüzden açmıyordum. Şu an iyiyim yani, sıkıntı yok yani. Aman tanrım.
Sen neredesin canımın köşesi?
Aman tanrım. Kırmızı başlıklı kız bir gün nenesine yemek götürürken ve alnına yazı yazmalı PK edeceğiz. En çok hediye atan kişi ismi alnına yazıyorsun.
Ya böyle geçen geldim ben esmer kızım ya Muğlalı olan. Kızıl yaptım saçlarımı.
Tamam Sen o sen misin?
Oğlum geçen gün yayına
teşekkür ederim. Ben seni niye hiç hatırlamıyorum?
Ya birlikte arkadaşız ya zaten. Ben Muğlalıyım dedim. Saçımı kırmızı yaptım. Tanıyamadın mı?
Yok gerçekten kırmızı rengi ben çok seviyorum. Sana kırmızı çok yakışmış. Bir de yeşilin üstüne ve o güzel teninin üstüne kırmızı çok yakışmış.
Ben sana geçen hafta şey dedim. Bir sürü yayına davet ettim. Sen beni niye kabul etmiyorsun? Senin var ya.
Arkadaşlar ben niye kabul etmiyorum?
Sen hatta şey dedim ben Akyaka'ya mı nereye geliyorum? Muğla'ya geliyorum dedim. Ben de dedim sen yandın dedim.
Ha, ben geldim gittim bile.
Hatırlıyor musun?
Ben geldim gittim. Yine geleceğim. 2 gün sonra yine geleceğim.
Valla.
He, ben o yüzden yayın açmıyordum kaç gündür.
Oğlum.
He?
Saçım siyah da tanıyamadın. O bir de kıvırcık yaptım ondan tanımadın.
Bir de maşallah ne kadar değişmişsin ya. Gerçekten tanıyamadım ya.
Evet. <laughs> Sen ne yapıyorsun? İyi misin? İyi misin?
İyi iyi çok şükür. Sağ olasın.
İyi ol, iyi,
Geçen bir ara yayınına girdim senin. Bir tane teyze vardı. Ben de herhalde dedim.
Teyze mi?
Ben de teyze dedim. Acaba dedim seni gördüm ben sen sandım. Dedim ki efekti dedim filtreleri kapatınca efektleri kapatınca böyle mi oluyorsun dedim. Meğersem senin annenmiş.
Böyle annem vardı da o değil. Sen benim yayına geldin mi harbiden?
Ben geldim ben dedim filtreleri kapatınca efektleri kapatınca böyle mi oluyorsun dedim. Meğersem senin annen.